Bol bol yetecek kadar ikram eylesin. Ama biz bu dünyaya tapmaya gelmedik. Biz bu dünyaya ahireti kazanmaya geldik. Biz bu dünyanın firavunu olmaya gelmedik. Biz bu dünyaya değerli kardeşlerim ne yapıp edip bizi cennete sokacak ameller işlemeye geldik. Yoksa aynanın karşısında yarım saat bu tarafa tara, yarım saat bu tarafa tara, ne olacak? Kuaföre girdim 2 saat sürdü diyor. 2 saat oturtturacaklar ateşten koltuğa. 2 saat hiç Allah dedin mi ömründe? Şöyle ettim de şu kadar zaman geçti, şöyle etti, böyle etti. Kardeşlerim, namazımıza bu kadar dikkat ediyor muyuz? Bir düğüne gideceğimiz zaman elbise hazırlığında geçirdiğimiz vakit kadar hiç ömrünüzde 2 rekat namazı o kadar vakitte kıldığımız oldu mu? Yok. Zaman israfı. Zaman israfı. Ya ne giyersen giy. Millet görecekmiş de aa ne güzel yakıştı. Allah ne diyor? Aa çok iyi yakışmış. Sen de işte yok ya falan filan naz yapacak filan. Numara yapacak. Her şeyimiz rol. Bak ben size söylüyorum. Toprağa koyacaklar, üstünüze toprağı örtecekler. Gelecek ahiretin bekçileri. Hiç nazımızı, kahrımızı çekmeyecekler. Bunu inkar da etseler, buna inansalar da vallahi bu böyle olacak. Billahi bu böyle olacak. Ahiret hesabı var. Bakınız Sa'd bin Ebi Vakkas veda haccında hastalandı. Allah Resulü onu ziyarete geldi. Hacca gelmiş adam, ashab-ı kiramın büyüklerinden. Peygamberimizin dayım diye hitap ettiği sahabi. Dayım diye hitap edermiş. Dayı dermiş ona. Resulullah'ın çocuğu yaşında. Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri. Küçük peygamberimizden ama anneden akraba olduğu için Sa'd bin Ebi Vakkas peygamberimizin annesinden akrabadır. Dolayısıyla anadan, Amine annemizden akraba olduğu için annenin akrabasına dayı denir ya. Anneden akraba diye bu çocuğu onura etmek için, o çocukken tabii, 12 yaşında Müslüman oldu. Bunu toplum içinde kendine güveni gelsin, sorumluluğunu hissetsin diye koskoca yerler gökler adı için yaratılmış Hazreti Muhammed Mustafa dayı diye hitap eder. Düşünsenize bir insan için ne büyük bir şeref. Peygamberimiz milletin içinde size diyor ki dayı nasılsın? Bu benim dayım. Nasıl sevinir o Sa'd bin Ebi Vakkas? Canı gibi seviyor Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yanına gelmiş. Hasta, ölmek üzere. Ağır bir hasta. Sa'd bin Ebi Vakkas'a dedi ki, ne haldesin ey Sa'd?
Peygamberimizi görünce, hani insan çocuk annesini görünce nazlanır da hani ağlar ya, biri çocuğun canını yakar, çocuk o büyük abinin yanında bir şey diyemez ama anası gelince, abisi gelince, bir sığınacağı biri gelince hemen nazını başlatır ya. Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri de radıyallahu anh peygamberimizi görünce gözlerinden yaşlar boşanmış. Ya Resulallah demiş. Belli ki ben Rabbime sizden önce döneceğim. Gördüğünüz gibi Rabbime dönüyorum, ölüyorum ya Resulallah. Dünya bir saman çöpü gibi değersizmiş ey Allah'ın Resulü. Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri o arada bayağı bir malı mülkü olmuş. Varlıklı bir insan haline gelmiş Hazreti Sa'd. Medine'de yaşıyor. Bir tane de kızı varmış. Tek bir tane. Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas'ın o anda tek bir tane kızı varmış o anda. Hacda. Allah Resulüne dedi ki, Ya Resulallah, bak şu çadırdakilerle birlikte şahit ol ki bütün malımı vakfettim ya Resulallah. Hepsi Allah yoluna kurban olsun. Hiçbir saman çöpü bırakmadan ya Resulallah, bana bütün bunları veren Allah, ben de Allah'a geri verdim. Şahit ol, bütün malımı Allah yolunda harcayabilirsin dedi. Peygamber Efendimiz mucize peygamber. Bak ne kıymetli bir peygamberimiz var. Bir anlayabilsek. Allah'ım bize anlamayı nasip eyle. Allah'ım bize peygamberimizi hakkıyla tanımayı nasip eyle. Allah'ım bizi ona itaat edenlerden eyle. Değerli kardeşlerim, Resulullah dedi ki, yok, malının tamamını bağışlama. Olur ki ölmezsin. Olur ki yaşarsın. Hem sonra sende hanımının, kızının hakkı var. Onların miras payını, tamamını sen nasıl vakfedersin? Öyle yapma. Biraz ailene ayır. Gene Allah yolunda hayredeceksen onun da önünü kapatmayayım. Ahirette büyük mükafatı var Allah yoluna sadaka vermen. Allah yoluna infakta bulunma çok büyük sevap. Onu da kapatmayayım ama hepsini verme dedi. Yok dedi. Bak bak fırsatçılık yapmıyor. Hazır adam hepsini veriyor, getir tapuları demiyor. Peygamberimizdeki merhamete bak. Senin hanımın var, çocuğun var, ölsen bile onlar ona buna muhtaç olmasın. Onların da hakkını unutma. Adam dedi ki o zaman Sa'd bin Ebi Vakkas, o zaman ya Resulallah malımın 2/3'ünü vakfettim, 1/3'ünü çoluğuma, çocuğuma, hanımıma, kızıma bıraktım. Allah Resulü yok dedi. Bu da çok.
Allah yoluna infak edeceksen biraz daha azalt dedi. Ailene daha çok bırak. O zaman dedi ki ya Resulallah şahit ol, malımın 1/3'ünü Allah yoluna infak ettim. Vasiyet ediyorum. Şahit olun. 2/3'ünü aileme bıraktım. Ey Sa'd, şimdi oldu. Tamam. Bu hadis-i şeriften yola çıkarak bir Müslüman ölürken malının tamamı üzerine vasiyette bulunamaz. Malının tamamına vasiyette bulunan ana babaya itaat etmeseniz günaha girmezsiniz. 1/3'ünü geçemez. Öldükten sonra anneler babalar sadaka verecekseniz, hayır edecekseniz hayatınızda istediğiniz kadar yapın. Malın tamamını da harcayabilirsin. Ama öldükten sonra ölen kişi hayatı boyunca kazandığı malın 1/3'ünden fazlasına hükmedemez. İslam böyle diyor. Gördünüz mü? İslam fırsatçı bir din değil. Peygamber Efendimiz haşa haşa fırsatçı bir peygamber değil. Diyor ki malının 1/3'ünü ancak sadak olarak, vasiyet olarak bağışlarsın. Öyle hepsini yapaydın hayatında. Hayatında yapaydın, elin gitmedi ölürken Azrail'i gördün orada ters ters bakıyor. Şimdi korktun. Yok diyor. Hazreti Sa'd radıyallahu anh ölmedi biliyor musunuz? Yıllarca yaşadı. Uzun yıllar yaşadı. Hazreti Peygamber vefat ederken Resulullah'ı ziyarete geldi. Bak şimdi Peygamberimiz vefat ediyor. Resulullah'ın dünya malı yoktu, mirası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.